VEKAM'ın değerli yöneticileri, değerli Ankaralılar, değerli dostlarımız. Yarın tıpkı Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu gibi 7 Mayıs'ta Cumhuriyet Gazetesi 100. yılına giriyor. Çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Bu ilki oluyor. Bize bu olanağı tanıdığı için Sayın Ödemiş'e çok teşekkür ediyorum, Büyükşehir Belediyesi'ne. Gazetemiz Ankara Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Tabiat Varlıkları Dairesi, Koleksiyoncular Derneği, Vehbi Koç Ankara Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi katkılarıyla gerçekleştirilen bu sergi, Cumhuriyet'in ilanını Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkanı olarak Meclis kürsüsünden okuyan Yunus Nadi'nin kurduğu Cumhuriyet Gazetesi'nin 100. yılı nedeniyle düzenlenmiştir. Halk önderi Atatürk'ün Cumhuriyet ve demokrasi ilkelerinin korunması ve savunulması amacıyla kurulmasını istediği ve adını verdiği Cumhuriyet Gazetesi 7 Mayıs 1924'te ilk yayınını yapmış ve biraz önce söylediğim gibi 100 yıl boyunca gelişen olaylara doğrudan tanıklık etmiştir. Bu 100 yıl içinde basın yayın alanında çağdaş atılımları izleyerek kendisini geliştiren, bugün de yurtta ve dünyada milyonlarca okura ulaşabilen Cumhuriyet Gazetesi son 100 yıl içinde birçok yeniliklere ve tasarımlara da öncülük etmiştir. Bunlardan biri de bugün sergisini açtığımız Ulus Zafer Anıtı'nın inşasıdır. Cumhuriyet Gazetesi'nin kurucusu Yunus Nadi'nin başkent Ankara'ya Cumhuriyet'in kuruluşu ve ulusal kurtuluşu simgeleyecek bir anıtın yapılmasına ilişkin olarak 1923'te yaptığı öneri dönemin yetkililerince uygun bulunur. Yurttaşların maddi destekleriyle yapılması tasarlanan anıt için öngörülen koşullar Yunus Nadi'nin Cumhuriyet Gazetesi'nden önce yayımladığı Yeni Gün Gazetesi'nde duyurulur. Yeni Gün Gazetesi'nde başlatılan kampanya daha sonra Cumhuriyet Gazetesi'nde sürdürülür. Anıt için 1924'te açılan yarışmayı Avusturyalı ünlü heykeltıraş Heinrich Krippel kazanır. Krippel 1925'te Türkiye'ye gelir ve Çankaya Köşkü'nde Atatürk'ün portrelerini çizer. Ve anıt 24 Kasım 1927'de açılır.
Anıt 100 yıl boyunca bugün burada sergide de göreceğiniz üzere başkentin en önemli simgelerinden biri olmuş, kartpostallara, pullara, paralara, özetle yaşamımızın birçok alanına yansımıştır. Bu serginin gazetemizin 100. yıl döneminde Ankaralı ile buluşturan Ankara Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Tabiat Varlıkları Daire Başkanı Sayın Bekir Ödemiş ve arkadaşlarına, sergiye fotoğraf ve belgelerle büyük zenginlik katan Koleksiyoncular Derneği'nin yöneticilerine, Sayın Korkut Erkan, Sayın Murat Selam ve arkadaşlarına, Koç Üniversitesi Vehbi Koç Ankara Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Başkanı Sayın Profesör Doktor Filiz Yenişehirlioğlu ve arkadaşlarına Cumhuriyet Gazetesi olarak içten teşekkürlerimizi sunarız. Bu sergimizin büyük kentler başta olmak üzere Anadolu'nun çeşitli kentlerinde gazetemizin 100. yılı boyunca sergilenmesi konusunda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin gerekli kolaylığı göstereceğine inancımı da ifade ederek hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum efendim. Bu arada 8 Mayıs günü de Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde bir büyük 100. yıl Cumhuriyet sergimiz ve açılışımız olacak. Hepinizi bekleriz. Saygılar sunuyorum efendim.